Niye bakmıyorsun bozuk musluklara?
Bakarım hanımefendi. Bakmam mı? Bozuksa hemen bakarım. Bozuk ulan ıskartaya be! Bir de abi kardeş diye yutturuyorlar kendilerini burada. Bozuk ulan ıskarta, her şey bozuk be! Hepsi ıskarta! Puh! Allah kahretsin hepsini!
Laf anlamaz mısın be kadın? Yok burada böyle birisi.
Emin misiniz burada olmadığına? Buralarda görmüşler de.
Ee uzattın ama. Yok dedik işte. Burası lüks otel hanım. Han değil. Hadi, çık dışarı bakalım. Hadi.
Ne oldu bacım? Birini mi aradın?
Evet kardeşim, altı aydır kocamı arıyorum. Bu otelden çıkarken görenler olmuş. Ama yok burada dediler. Belki tanırsın.
Bozuk be, ıskarta be!
Anlamadım.
Yok bir şey bacım. Kocanı tanıyorum. Otelde kalıyor.
Odasını göster kardeş bana ne olur.
Sen şimdi otelin arkasına git. Orada mutfak kapısı var, ben seni içeri sokarım.
Yapacak mısın lan? İstemiyorum lan! İstemiyorum, anlasana! Kendi hayatımı yaşayacağım ulan!
Onlar senin çocukların, vurma!
Senin de çocuklarının da! Ulan bırak peşimi be! İstemiyorum ulan seni! Bırak, kendi hayatımı yaşayacağım dedim sana lan!
Anacığım ben ne yaptım be? Bozuk be! Iskarta onun be!
Herkes işine, kimse kalmasın burada. Kim bu Cafer?
Yeni girmiş patron. Musluk ve kilit tamircisi.
Ha, çok mal var mı içeride?
Dün üç kamyon geldi patron.
Ha. Cafer oğlum, korkma, çık dışarı, korkma!
Polis var, çıkmam!
Polis yok, korkma! Ben otelin sahibiyim, korkma, çık! Kimse bir şey yapamaz sana!
Peki.
<laughs> Bekle burada.
Niye kaçıyorsun oğlum? Bir derdin varsa bana geleceksin.
He? İsteyerek yapmadım. Karısını dövüyordu. Çocuklarını ağlatıyordu. Ben çocukların ağlamasına dayanamam.
Ben de dayanamam çocukların dövülmesine. Yak bir sigara da kendine gel. Şimdi bir süre uzaklaş buradan. Kimseye de bir şey söyleme. Ne olanları, ne depoda gördüklerini.
Polis yakalarsa ne yaparım ben?
Ha, yakalamaz. Ben varken kimse kılına dokunamaz senin. Polis işini hallederim ben. Seni benim yazlığıma götürecekler. Bir süre orada çalış. Sonra dönersin.
Olur.
Hele olay unutulsun, gerisi kolay.
Heh.
Şimdi git, çocuklar götürsünler seni.
Heh. Sağ ol bey, sağ ol. Sağ ol.
Hadi.
Sağ ol.
Amcacığım! Ecevit'in konuşmasını birinci sayfaya mı koyayım? Amcacığım, duş mu yapıyorsunuz? <laughs> Gazetenizi satın almak üzere bu gece Adana'dan yola çıkıyorum. Leyla.
Ne o, bir şey mi var Melike Hanım?
Sizinle konuşmak istiyorum, çok önemli bir mesele.
Sizin meseleleriniz beni hiç ilgilendirmiyor Melike Hanım. Oo. Demek gazeteyi satmaya kararlı amcanız.
İnanamıyorum. Bana yardım edin ne olur.
İşlerime burnunu sokma demiştiniz.
Özür dilerim.
İmzaladığınız her şeyi geri almalıyız. En önemlisi kasayı açabilmek.
Ben birini tanıyorum. Cafer'i bulmalıyız.
Cafer de kim?
Anlatırım. Şey... Beni affettiniz mi?
Belli olmuyor mu?
<laughs>
İhbar etmek istiyor.
Ay! Ya, ay be, ne yaptınız ya?
<laughs> Cafer iyi eğlence oldu bizim kızlara.
Evet, evet, öyle öyle.
<laughs> Ne oldu? Sigara meselesi kapandı mı?
Ha, bir şey tutturamaz. Malı başka bir depoya naklettirdim bile.
Yapmayın, başka elbisem yok.
Gene de tedbirimizi alalım biz. İyice aptalın biri.
Hı hı.
Sen halledersin. Hı?
<laughs> İlahi Kemal! Cafer!
Efendim, bir dakika abla, geliyorum ya, bir dakika, bir o...
Cafer! Buraya gel Cafer!
Bir dakika, bırakın ablam çağırıyor ya, bir dakika, üstümü başımı da mahvettiniz ya, bir dakika.
Ustacığım, Cafer'i arıyordum.
Hangi Cafer?
Kilitçi işte.
Yol verdim gitti hergele.
Hı hı.
Hadi Cafer!
Geldim hanımcığım, geldim, geldim, geldim.
Hadi ne duruyorsun? Bacaklarım çok ağrıyor. Hadi! Hadi dedim! Hadi! Ne aptalsın be! Biraz da başka şeyler yap!
Hey, ne oluyor be? Seni ırz düşmanı, seni adi herif, seni yılan seni!
Bırakın ulan, bırakın ulan beni! Bırakın ulan beni, bırakın ulan gene!
Şimdi sana gösteririm.
Sopaya geldik ulan gene! Bırakın ulan, vurmayın ulan!
Aşağılık herif, adi herif!
Vurmayın ulan! Ne vuruyorsunuz lan, vurmayın ulan! Bırakın ulan yakamı, yeter be! Yeter ulan, yeter be! Yeter ulan!
Ben onu otelime ve evime aldım. Acıdım. Açtı, açıktı, çıplaktı. İş verdim. Sonra onu evlatlarımdan ayırmadığım halde karıma tecavüz etti. İnanılacak şey mi bu? Hah.